Bırak başkalarına kol kanat germeyi, kendi hayatına bak derim. Kendi hayatını yaşa derim. Bırak herkes kendi ayaklarının üstünde dursun derim. Ben başarısız bir insanım Gülperi. yirmi yıl önce sorumluluklarıma teslim olmak yerine aşkımın peşinden gitmeliydim. Yanlış kadınla evlenmişim ben.
Ben artık gideyim, çocuklar bekler. Kendine iyi bak.
Bardak.
Ha. Gülperi yapma.
Son bir şans istiyorum. Buna hakkım yok mu?
Bu kaçıncı şans, ha? Bitti artık, bırak.
Hayır bitmedi. Kabul etmiyorum. Hayır kabul etmiyorum. Biz hiçbir şey yitirmedik Kadir. Büyük hata yaptım ama tamir edebilirim.
Sen beni tanımıyor musun, ha? Neyi kaldırıp neyi kaldıramayacağımı bilmiyor musun?
Hayır Kadir, Kadir buna izin veremem. Bizden vazgeçemezsin, buna izin veremem. Bizden vazgeçemezsin, bırakamazsın. Ne istersen yapacağım bak. O kadından da kızından da özür dileyeceğim. Lütfen affet, ne olur affet.
Ya ben seni nasıl affedeyim be? Ha? Nasıl affedeyim ben seni? Neler yaptığının farkında mısın sen? Ha? Ne yaptığının farkında mısın bugün? O Bedriye, kızımız yaşında. Bir annesin sen be.
Bu evlilik sana iyi gelmiyor. Yolunu kaybettin. Bu yaptıklarını unutamam.
Sana söz veriyorum Kadir, her şeyi unutturacağım. Bak her şey eskisi gibi olacak. Söz veriyorum. Ne olur. Ne olur, ne olur.
Artık seni taşıyacak gücüm kalmadı.
Lütfen gitme. Dur, dur ne olur dur. Dur. Görmüyor musun ya seni nasıl sevdiğimi?
İstemiyorum. Sevme beni böyle.
Sus, ne olur aşkım sus, öyle deme ne olur. Ne olur, ne olur öyle deme.
Ben böyle bir insanla evli kalmak istemiyorum. Anladın mı? Bırak.
O kadın için beni terk edemezsin.
Ya sen neden bahsediyorsun be? Ne kadını? Bu yaşadıklarımız ikimizle alakalı. Ne kadınından bahsediyorsun sen? Yetti be. Kendine gel artık. Bitti, boşanacağız. Kızımın da sadece seninle yaşamasını istemiyorum. Anlaşmalı boşanacağız. Ortak velayet alacağız.
Beni bırakma.
Asıl sen beni bırakmışsın. Kafanda hayali bir düşman yaratmışsın. Savaşıp duruyorsun onunla. Seni aldatmadım. Gülperi ile aramızda hiçbir şey geçmedi.
Aşık oldum. Sen ona aşık oldun.
Konu benim kalbimle alakalı değil, senin kalbinle alakalı. Ne zaman bu kadar kötü bir insana dönüştün sen be? Sabaha protokolü hazırlatacağım. İmzalar atılana kadar sakın ha Artemis'le hiçbir şey konuşmayacaksın. Anlaşacağız. İmzalar atılacak, sonra Artemis'le konuşulacak. Ona göre kızımı üzme. Yoksa ortak velayeti de unut.
O kadına mı gidiyorsun?
Kızımı üzmeyeceksin Şeyma.
Ne olur gitme. Gitme ne olur gitme. Gitme ne olur. Ben ne yapacağım sensiz? Ben ne yapacağım sensiz?